Bütün dünya peşinde. Nerede bu adam?
Gelmek üzere efendim.
Sana ne zaman geleceğini mi sordum Turgay? Ne iş peşinde?
Turgay'ı sıkıştırmayı bırak, geldim işte.
Bradd neredeyse ülkeyi kana bulamak üzere. Sen Ömer Korkmaz'ın derdine düştün.
Ne dedi Bradd?
Oo, ne demedi ki? Bizi uluslararası savaş suçluları mahkemesinde yargılamaktan girdi. Ülkede uyuyan bütün hücreleri uyandırmaktan çıktı.
Ülkeyi bölmeye kadar vardırmadıysa tehdidini iyi.
Dalga geçme Enver. Ne yapacağız?
Benim yaşama şansım kalmadı. Beni sağ olarak ele geçirmelerinde de izin verme lüksümüz yok.
Bradd seni sağ istiyor Enver. Hem Sarah'ın hesabını sormak hem de şu an peşinde olduğun operasyonun detaylarını öğrenmek için. Seni sağ almazsa her şey yapabilir.
Geriye bir tek çare kalıyor. Operasyonun ve Ömer'in gizli kalması için tek yol var. Bradd benimle ölmeli. Onun yerine kim geçerse geçsin, bu işin peşine onun gibi düşmez.